Umay'dan nefes isteyenler, büyü yazılı bez bebekler, musibetlere karşı yakılan tütsüler, gerçeğe karışan rüyalar, dünyayı daha güzel bir yere dönüştüren kehribarlar, adaklar, muskalar, dualar, beddualar. Benim rüyalarım hep çıkar. Kendinden efsunlu öykülerin kitabı. Aslında hepimiz bir hikayenin kahramanı değil miyiz? Bu kitapta da kendinizden birçok şey bulabileceğiniz on iki ayrı öykü mevcut. Kitabın on dördüncü sayfasında bir alıntı çarpıyor göze. Sanmak ne fena bir hal imiş, hele sevecek sanmak. Hayat da bir sanrıdan ibaret değil midir oysa? Sanmak da bana kalırsa bir hayal etme biçimidir. Hayal ederiz ve o hayalin gerçekleşeceğini sanarız. Bazen hayallerimiz gerçek olur, bazen de sandığımız yerlerimizden kırılırız. Ama günün sonunda bu hikayenin kahramanı da bizizdir, yazarı da. Benim Rüyalarım Hep Çıkar, Esra Kahya'nın metaforlarla örülü kaleminden bizlere kazandırdığı bir öykü kitabı. Sayfalarınızda kendinizden parçalar bulmak istiyorsanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Eğer aranızda okuyanınız varsa yorumlara mutlaka en sevdiğiniz alıntıları bırakmayı unutmayın.